İçine doğdu bu kapkara düzenin, içime doğdu yalanların güzelim. Kadehi doldur bu gece keyfim varken, dost olamadım sizde siz bu kadar kasarken. Kurmadım hiçbir şey gerçek kafamda, buldum yanık bir ev geçmiş masamda. Yolu bitirdim.
beş beş saniye infosu ver.
Adamlar bayağı yaklaşmış bu
beş saniye infosu ver.
Kaç saat?
Tam beş saniye.
Kanka.
dokuz, sekiz, yedi.
Patladı.
Ortadakiler önemli bizimkiler.
Sonucu gitti.
Fatih.
Bu lag ne?
Kır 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 Fatih gelir onlar Fatih kır.
sekiz tane kırdım.
Bayağı kırıyorum da.
Ne oluyor? Sunucu gidiyor.
Ben alttakilere yöneliyorum.
yedi tane kırdım.
sekiz tane kırdım.
on bir tane aldım.
Adamlar daha giremedi. Adamlar yeni girdi kanka. Adamlar yeni girdi.
Adamlar aşağıdan giriyor beyler.
Adamlar girdi, E C'leri koyun.
Arındırma bir arındırma binle kanka.
Aç bir yarı diye vursanız önünüzde.
Kaç saniye? Kaç saniye?
on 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 saniye on saniye on saniye.
on saniye.
Kanka vuramadım. Belki şöyle bir şey.
Herkes bir
Hepsine vurdum, hepsine vurdum, hepsine vurdum. Yemin ederim hepsine vurdum oğlum.
Kır sen kır.
Siktir git.
Mete atabilirim.
Oğlum bu bizden, bu bizden dalmayın.
Bu da vermeyeyim ben.
Tamam gel.
Ananı sikeyim. Ölmedi.
İlker T P atayım mı?
Ya kırabilen kırmasın siz kırın kardeşim.
Artık.
Oğlum
Sikeceğim kafanızı ya.
Masana oğlum.
Bak Big Boss, Big Boss şurada bak delik. Aha adamlar girdi kanka.
Girdi. Aşağıya girdiler.
Yapma son market yapma.
Encinizi yemeden ölmeyin beyler.
Yukarıda işi olmayanlar, aşağıda işi olmayanlar yukarı çıksın.
Bak V S'ye girin kanka, bak sandıkların başına öyle mal mal şey yapmayın.
Kanka adamlar girdi, fight deyin beyler, bu kadar.
Yukarıdakiler iç, yukarıdakiler hız güçleri iç. N G yiyorsunuz. Be, son N G deyin dediğim anda N G yiyin. Sakın riske atmayın.
Kanka madenci vuruyorlar bak, vurdurtmayın. Madenci vuruyorlar ya.
Kanka
Bak, bunu, bunu kır, direkt kır. Enişleri ya kır. Kır, ben chest yazacağım. Kır.
Ya bizim adam bana vuruyor. Gerizekalı çocuk seni.
Kır direkt, kimseyi vurmayın. Kır sadece.
Aha gitti.
S V Çöktü.
gitti. Patladı bilgisayar. Ama. Aha.
Oo.
Ananı sikim oyunum dondu.
N G S ha N G.
Ölüyorum amına koyayım.
Abo. Burada herkes
gitti amına koyayım lan.
Ya bu ne kanka, bizim bu kafaymış Amına koyayım.
Adam. Harbi ya.
H D kafaları sikeyim. Çakma makma olan var mı?
Aynen çakmakla geldi.
Bacını sikeyim.
Oyundan atar.
Kanka bir saniye çakma.
Oha amına koyayım.
Kanka sıfıra düştüm amına.
Kanka yok, çok kötü durum.
Ben kesiyorum hepsini.
Çankları ikiye çek, çankları ikiye çek, çankları ikiye al. Çankları ikiye al, düzelecek.
Öldüm büyük ihtimal kanka.
Aldım.
Ölmedin ölmedin ben
Oğlum sıfır full elmas sandık kaynıyor.
Ben nasıl
Emeli adam gibi vursana adamlara. Aptal amına koyayım bakıp duruyor ya.
Patladı.
Bak halen daha.
Patlamış.
Aldım muzu. Tamam kırdınız çok iyi.
Oğlum patladığını bilemedim.